Arkadaşlar hepinize selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine Big Bass Bonanza'dayım, balıkçıdayım. Gördüğünüz gibi on beş binlik kasam var. Yüklemeyi yaptım, oyunu açtım. Beraber çevirerek oyunumuza başlayacağız. Şöyle yüz T L değil de yüz yirmi beşlik betten çevirerek oyunumuza başlayalım. Turboyu da açtım. Arkadaşlar başlamadan önce şunu söyleyeyim sizlere. Sorun sıkıntı yaşamadan uzun zamandır oynadığım yerleri yorumlar kısmına sabitleyip sizlerle paylaşıyorum. Biliyorsunuz ben bu tip oynadığım yerleri paylaşıyorum sizlerle. Bu oyunları sürekli oynadığım için, hemen hemen her gün oynadığım için güvenli yerlerden, sağlam sorunsuz yerlerden oynuyorum. Merak eden arkadaşlar için de paylaşıyorum. Durum bu şekilde. Kendime bol şans, sizlere de iyi seyirler. Bugün güzel bir vurgunla buradan dönelim. Şu ana kadar ufaktan kasa eğirterek başladı. Hadi oğlum al bizi oyuna. Lan on binin altına düşmeden oyuna girsek çok güzel olacak da. Olmadı, devam. Devam. Bu arada kanalıma yeni gelen arkadaşlara da selamlarımı gönderiyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Abone olursanız, videomu beğenirseniz beni gerçekten çok mutlu edersiniz. Az sonra devam edeceğim. Az sonra devam edeceğim. Birkaç bir şeyden daha bahsedecektim. Şu an yüz yirmi beşlik betten oyundayız ve patlatıyoruz. Nereler patlar? İki tane hiç yoktan iyidir. Hiç yoktan iyidir. Devam. Hadi bakayım. Devam oğlum. Resimle başladık. Güzel başladık. İkinci resim. Hiç fena değil. Hiç fena değil oğlum. <clears throat> Hızlı bir başlangıç yapamadık istediğimiz gibi. dokuz bine kadar kasa geriledi ama şu an hareketlendi. Umarım bu tempoda devam eder. Lan lan oğlum atsana lan. Şöyle sağlam balıkları boş geçme. Fena değil. Güzel. Güzel abi. Güzel. Gayet güzel. Adamsın. Devam. Önümüzde dört spin var. Biz şimdiden üçüncü resmi de aldık. Artı onu da istiyorum. Çarpı ikiyi de istiyorum. Amına koyayım lan. Gitti güzelim balık. altı bin küsürlük balık gitti. Son spin bari lan, at oğlum bir resim. Hadi be. Alamadık. Çarpı ikiyi alamadık ama yani kötü de bir başlangıç yapmış sayılmayız. Tekrardan biraz yukarılara doğru çıktık. Şu an kasa yemeye başladı. Şunu söyleyecektim size. Oho güzel. Güzel abi güzel. Yine bana söyletmedi üç scatter'dan. on bir bin iki yüz elliden bu sefer kasamız daha yüksek bir şekilde oyuna girdik. Hadi bakayım. Hadi abi. Boş geçme oğlum.
Lan indir resimlerini, indir lan. Az önceki gibi ne var şöyle arda arda resimleri atarak başlasaydın. Kaçanlara bak. Kaçanlara bak. Amına koyayım at artık ya. Yaraladık spinleri. Güzel. Güzel. Bu sefer güzel oldu. Tek spinden üç bin. Hiç fena değil. Yani çok daha sağlam balıklar kaçtı ama bir yerden başlamak lazım. İkinci spin iki resim. İkinci spin iki resim süper ödeme yaptı. Süper ödeme yaptı buradan. yedi buçuk falan kasaya koyduk mu? Yok. altı buçuk, altı bin yedi yüz elli kasaya koyduk. Devam. Süpersin lan. Adamsın lan. Artı onu bu sefer koyduk kasaya. Çarpı iki ile devam diyeceğiz. Buradan harbiden sağlam ödedi. Harbiden sağlam ödedi. Kasa yirmi bin üzerinde çıktı. Nazar değmesin oğlum. Şöyle vurayım. Devam. Şimdi çarpı ikiden devam ediyoruz. Buradan senden çok büyük şeyler beklemiyorum. Dünyalar istemiyorum. Şöyle bu tip işte balıkların olduğu yere tek bir tane resim gömersen işimiz hallolur ya bizim. Bomboş geçtik. Spinlerin yarısını bomboş geçtik. Oğlum on tane spinden bir tane de resim çıkartman lazım lan. Ayıp lan. Son iki spin. Vermeyecek herhalde. Genelde son spin atmaz. Tahmin ettiğimiz gibi olmadı bu sefer. Son spin attı. Son spinden ödedi. Adamsın lan. Güzel oldu bu. Bu ilaç gibi geldi. Süper. Devam. Kasa bir anda yirmi yedi bin yirmi sekiz bin aralığına geldi. Yani bırakıp gitmiyorum. Biraz daha zorlayacağım. Beti de bozmuyorum. Devam bakalım. Devam. yüz yirmi beş. Devam ya. Bu bet bugün uğurlu geldi. Biraz daha sürdürelim. Ben yüz yirmi beşlik betten tekrardan oyunu alacağını düşünüyorum. Ama çok sağlam bir ödeme yaptığı için kasayı biraz yiyecektir. Yemesi anormal değil. Yesin. Ama tekrardan oyunu aldığı yerden daha da yüksek bir ödeme istiyorum. O yüzden zorlamaya devam ediyorum şu an. Ee, oyunun başında ne söyleyecektim? O kadar çok oyunu aldım ki artık. Unutturdu bana. Ve yeni gelen arkadaşlara söylüyordum. Abone olursanız sizler de faydasını görürsünüz. Buradan her türlü bilgilendirmeyi veriyorum. Her türlü etkinliğin bilgisini de veriyorum. Biraz da yüz on iki buçuktan devam. O şekilde herhangi bir sorun da yaşarsanız veya aklınıza bir şey takılırsa bana sormaktan çekinmeyin. Sorun, yazın.
Elimden geldiğince herkese yardımcı olmaya çalışıyorum. Yani bu yüz on iki buçukluk bet de işe yaramadı. Arttıralım abi. yüz elliden devam gönder gelsin bakayım. yüz on iki buçukluk bet de. Betten de umduğumuzu bulamadık. Hadi yüz elliden girelim. Daha da risk aldık. Yani neredeyse başladığımız kasaya geri, geri döndük. Amına koyayım bari on beş binin altına düşme ya. Vallahi düştü. Şu an bizi deli gibi yemeye devam ediyor ama tekrardan aldığı yerden tekrardan aldığı yerden patlatmamız lazım. Güzel, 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 güzel. on üç bin beş yüz. üç scatter geldi, oyundayız. Hadi oğlum. Bugün, yani bugün oyunun açık olduğu belli. Şansımız da iyi haber giderse patlatıp çıkarız ya. Patlatıp çıkarız. En azından şöyle bir otuz binin üzerine otuz otuz beş bin bandını hedefliyorum. Hatta verirse kırk bin elli bin de neden olmasın, yok demeyiz. Ama şöyle en azından bir otuz bin istiyorum. otuz binden fazlasını. Birinci resimde buradan geldi. Süper bir ödeme yaptı. beş bin iki yüz elli. Biraz geç geldi ama olsun. Devamı lazım. Şu an pek bir ışık göremedim. Resmi de çok geç attı. Buralarda boş geçiyor. Olacak iş değil lan. Son spin ver bari bir şeyler. Amına koyayım ya. Kötü oldu. Kötü oldu. Bari kasayı eritmeden tekrardan bu sefer on beş binin üzerinden al lan oyuna. Yani almazsa beti arttıracağım. Umarım gerek kalmaz. Umarım risk aldırtmadan bize oyunu alır, ödemesini yapar. Şu an beklediğimiz o ama yapmazsa da risk alacaktım. Şu an hiç gerek kalmadı. Adamsın. Adamsın, güzel. on altı binden yüz ellilik betten oyundayız. Hadi oğlum. Bu arada bana soran arkadaşlar için oynadığın yerin hediyesi, free spin nedir? Vesaire şeyler nelerdir? Nasıl alındığını, nasıl kullanıldığını, hangisinin ne verdiğini yazdım. Merak edenler yorumlar kısmında paylaşıyorum. Oradan baksınlar, okusunlar. O şekilde resim güzel geldi. Resim güzel geldi. İkinci resim, yok birinci resim buradan aldık. Süpersin lan. Adamsın lan oğlum. Toparladık. Vallahi toparladık. Tekrardan yirmi beş bin dolaylarına getirdik kasayı. Son iki spin. Şaka maka. Şaka maka bir resim daha atarsa artı on gelecek. Olur mu olur. Olur mu olur. Of, olmadı.
Yine de hiç nankörlük etmeye gerek yok. Gayet güzel ödemesini yaptı. Şöyle devam etsem mi etmesem diye düşündüm. yüz yetmiş beşe getirdim. Bu sefer ufaktan riski aldık alır almaz elimizin uğruyla yirmi sekiz bine geldi ara ödemeyle. Devam lan devam. Devam oğlum. Hadi. Hadi iyice hareketlendi. İyice hareketlendi. Adamsın oğlum. Adamsın. Devam. yüz yetmiş beşten. Devam. Şu an otuz bini gördük. Biraz daha zorlamak iste-, istiyorum. otuz bine gelirse aslında bırakacağımı söylemiştim ama yani ara ödemeler bir anda hızlandı. Tekrardan oyunu da almasını bekliyorum. O yüzden bir miktar daha zorlayacağım bu adamı ben. Bir miktar daha zorlayacağım. Şu an kasa erimeye başladı. Erisin. Erisin abi. En azından şöyle yirmi bine kadar yese bile yirmi binden oyunu alırsa çok sağlam bir ödeme bekliyorum. Ben bu kasanın çok daha yükseleceğini umuyorum. Güzel bir ara ödeme. Hadi bakayım. Hadi bakayım şu an oyunu alması gereken yerlerden birisi işte buradan yirmi altı bin yedi yüzden. Oyundayız aslanım, gönder gelsin bakalım. Hadi. Hadi sağlam bir ödeme yapman lazım ve süper bir başlangıç yaptık. Hasan bugün tam gaz devam ediyor. Tam gaz devam ediyor. Oyun bayağı bir açık. Şu an on beş binlik kasayı otuz bin üzerine attık. Bakalım üzerine daha da koyabileceğiz mi? Göreceğiz. İkinci resim güzelsin. Yani bunları dinamikli bir şekilde versen çok daha tatmin edersin bizi. Ananı sikeyim ya. İki resim. İkisi de boş geçti. Balıksız geçti. Dinamitsiz geçti. Devam. Hadi oğlum. Hadi yaparsın sen. O bir resim daha atıp bize artı onu verirsin. Lan hadi aslanım. Son üç spin lan. Lan yapma bunları. Allah'ım yarabbim. Son spin at lan. Attı. Attı son spin. Yine ödemesiz. Yine balıksız. Yine dinamitsiz ama en azından en azından artı on aldık. Devam. Hadi bakayım. Hadi bari şuradan alalım. Amına koyayım. Bu nedir ya? Bu nedir ya? Kalpten gideceğim şimdi, az kaldı. At oğlum, at lan, at lan. Lan at lan. Kaçanlara bak ya. Orospu çocuğusun lan. Yani orospu çocuğusun. Böyle bir şey yok ya.
Buraya düştü. Götüne girsin lan bu resim senin. Piç ya. Neler neler kaçtı. Verdiği şeylere bak. Aklımı yitireceğim ya. Ya nankörlük etmek istemiyorum. Gerçekten çok sağlam ödedi. O on beş binlik kasayı şu an otuz dört otuz beş bine kadar getirdik. Arkadaşlar ben daha da fazla şansımı zorlamak istemiyorum. Bugün on beş binde geldik. Kasayı otuz beş bine kadar dayadık, getirdik. Bundan sonrasında riske atmak istemiyorum. Beni buradan izleyen bütün dostlarıma, kardeşlerime, hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videomu da beğenirseniz beni gerçekten çok mutlu edersiniz. Hoşça kalın, kendinize güzel bakın, takipte kalın.